Türk futbolunda hangi takımın başı sıkışsa gel bizi kurtar hocam denilerek ilk başvurulan adreslerden biri muhakkak Hikmet Karaman olur. Almanya'da aldığı eğitimin ardından Türkiye'ye gelip Reinard Saftig, Holger Osieck ve Mustafa Denizli gibi hocaların yardımcılığını yapan Karaman, alt ligden birinci lige çıkarttığı takımların yanında defalarca küme düşme hattındaki takımları alıp ligde tutmayı başarmış bir teknik adam. I T M Life olarak halen Çaykur Rizespor'un başında olan Hikmet Karaman'a denizleri ve alışveriş alışkanlıklarını sorduk. İlk sorumuz takım olarak sık sık konakladıkları Sheraton Ataköy.
Sadece Rizespor olarak değil, daha önceden de İstanbul maçlarına geldiğimizde Sheraton'da konaklıyorduk. Bizim için son derece konforlu, özellikle personelin e, kafilemize güler yüzlü olması, hizmet etmesi, yemekleri, odaların manzarası, direkt denizi görüyorsunuz. E, ulaşım olarak havaalanına yakın, merkeze de gidebiliyorsunuz. Galleria'nın, marinanın burada olması, alışveriş merkezlerinin çoğalması, bununla birlikte de e, restoranların, kafelerin son dönemde e, fazlalaşması insanların ilgisini de buraya çekiyor.
Sezon boyu yoğun bir tempoda çalışan Hikmet Karaman'ın yine de deniz üzerinde uzun bir tatil yapma planı var.
Denizde yaşamayı, yani o yedi sekiz gün denizde e, kalıp orada geceleyip e, bir takım limanları, şehirleri görmenin insanda nasıl bir duygu yarattığını e, görmek, yaşamak istiyorum. Denizcilik e, ülkenin ihracatında yüzde seksen sekizlik bir tonaj. Yani çok büyük bir miktar e, yer ediyor. Dolayısıyla belki insanlar bilmiyor, ithal ve ihracatta, ben de bilmiyordum, öğrendim. E, ihracatta yüzde seksen sekizlik bir tonaj olarak e, ülkenin gelir kaynağıysa e, denizcilik gerçekten çok önemli. Burada Atatürk'ün de güzel bir sözü var. E, Denizciliği yurdun e, milli ülküsü olarak belirlemeli. Bunun için de çok çaba göstermeliyiz diye e, denizcilikle ilgili kavramları da e, halka hitap olarak e, belirtmiş. E, bununla birlikte de aslında denizciliğin merkezi Rize. Rize'de önceden çay yokken, bu da başkanımızın daha önce bize aktardığı bilgi, Rize'de çay yokken denizcilik varmış.
Başarılı teknik adam, kadınların erkeklere oranla alışverişte daha titiz davrandığının altını çiziyor.
E, alışverişi yaparken de bilhassa biz erkekler bayanlar kadar titiz değiliz. Bayanlar mesela aynı malı çok daha ucuza bulabiliyorlar. Veya aynı kalitedeki malı başka bir firma adı altında aynı ürünü bulabiliyorlar ve çok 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 daha ucuza. Ama erkekler için artık benim için özellikle e, belli renkleri giymeye çalışıyorum. Ayakkabı, kravat, işte kemer veya saat erkek için e, olmazsa olmazlardan biri. Dolayısıyla alışveriş yapmayı da seviyorum. Mağazaları dolaşmayı seviyorum. Aynı zamanda da insan yürüyor, rahatlıyor. Bazen de alışveriş yapmaya <laughs> gidiyorum. Bakıyorum, doyuyorum, hiçbir şey almadan geri dönüyorum. O da kazançlı, o da karlı oluyor.
Renkli kişiliği ve başarılarıyla ülkemizin önde gelen teknik adamlarından biri olan Hikmet Karaman'a I T M Life olarak Çaykur Rizespor'daki görevinde başarılar diliyoruz.